Merak. Peşinden koşulacak şey. Peki merak ediyorum. Bu bilgiyle ne yapacaksın? Merak listesi her geçen gün kabarıyor. Çağrı'yla her hafta podcast yayınında.
Merhaba, Merak Listesi Podcast'in 32. bölümüne hoş geldiniz. Ben Çağrı. Bu bölümde merak ettiğim konu sizlerin de eco-shaming yaşayıp yaşamadığınız. Eco-shaming ne mi? Eğer yeni duyduysanız bölümün ilerleyen yerlerinde ben bu konuyu açıklayıp getiriyor olacağım. Oradan bakabilirsiniz ya da isterseniz hemen bölümü durdurup Google'a eco-shaming yazıp çıkan sonuçlara bakabilirsiniz. Ben bu hafta mesela yaşadım bunu ve yaşayınca da bu konuyu biraz anlatmak ve farkındalık yaratmak istedim. Bu bölümde ben bu kavramı anlatırken sizlerden de istediğim şey kendi hayatınızı düşünün. Eco shaming'i ne zaman yaşadınız? Ya da hiç yaşadınız mı? Ya da bundan sonrasında yaşadığınız anda nasıl hareket edeceğinize, ne yapacağınıza dair bir düşünün derim. Böyle bir hep beraber düşünceler içerisine dalalım. Ne dersiniz? Bölüme geçmeden birkaç tane şey anlatmak istiyorum size. Öncelikle merak listesinde yeni bir seri başlatıyor olacağım. Yani yeni bir seri derken daha önce bir seri yapmamıştım ama hep yapmak vardı aklımda. Bu seride daha önce duygulardan bahsetmiştim, şiddetsiz iletişimden bahsetmiştim. Şiddetsiz iletişimde uzun zamandan beklenen Fatoş arkadaşımla beraber sizlere yaklaşık 3-4 bölümlük bir mini seri yapıyor olacağız. Burada istediğim şey aslında duyguları daha çok alan açmak, duyguları tanımak, duyguları tanırken neler yapacağımızı, ne ifade edeceğimiz ve şiddetsiz iletişimdeki ihtiyaçlara gitmeden önce kendi yaşadığımız duyguların bize verdikleri mesajları hep beraber konuşuyor olacağız. Umarım keyifli olur. Bir sonraki hafta bu serinin ilk bölümüyle sizlerle olacağız. Bir diğer konuda merak listesi sayesinde pek çok kişiyle tanışıyorum ve sohbet ediyoruz. Bu beni çok mutlu ediyor. Öğrenme ve gelişmeme çok büyük katkı sunduğu için herkese teşekkür ederim. Dolayısıyla tekrardan hatırlatmak istiyorum. Bölümü dinlerken kafanızda oluşan soru işaretleri varsa ya da işte ya şöyle olmadı böyle mi olsa falan dediğiniz noktalar varsa beni Instagram'dan ve Twitter'dan bulup yazabilirsiniz. Hatta merak listesini paylaşımın altına yorumlar yaparsanız hep beraber üzerine konuşabiliriz ve daha da zenginleştiririz içerikleri. Dolayısıyla lütfen yorum yapmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Bölüme başlarken benim merak ettiğim eco shaming kavramı ve ardından gelen şu sorular vardı. Sorular şunlar. İnsanlar kullandıkları maskeleri neden sokağa atıyorlar? Yıl olmuş 2020. Hala yürüdüğümüz yolda, mahallemizde, sokakta, kamp yaptığımız yerlerde, piknik alanlarında, deniz kenarlarında, aklımıza gelen her yerde, doğanın her yerinde çöplerimiz var. Neden? Dünyamızın yenilenebilir kaynakları tükenmek üzere. Bunun farkındayız. Çok büyük bir iklim krizi var. Bunu da sürekli duyuyoruz.
Peki neden kulak ardı ediyoruz? İnanılmaz büyük bir tüketim çılgınlığı içerisindeyiz. Yani pandemide bile kargo şirketleri çalışmayı durduramadı. Ve neden bu kadar çok tüketiyoruz? Ve tüketirken çevreye duyarlı ürünler alıp almadığımıza dikkat ediyor muyuz? Peki doğaya zarar veren bir ürün aldığımızı fark ettiğimizde bir utanç duyuyor muyuz? 2020'nin en önemli trendlerinden bir tanesi olarak söylenen eco-shaming nedir? Eco-shaming'e dünya nasıl bakıyor? Biz nasıl bakıyoruz? Bu bölüm başlarken aklımdaki sorular bunlardı. Araştırmalarımı da bunlara göre yaptım. Hadi gelin ben size bulduklarımı paylaşayım. Üzerine hep beraber konuşuruz. Biraz önce size söylediğim o, bu hafta henüz yaşadığım o eco-shaming durumu, geçtiğimiz hafta kuzenim ve arkadaşlarıyla beraber kimsenin çok fazla uğramadığı bir yere kampa gittik. Bir dağ yolundan gidiyorsunuz. Zorlu bir yoldan geçiyoruz. Ve kamp alanlarını, yani denize yakın olan kısımlara orman içerisinde yollar ayrılıyor. O yolları normalde yakınına gelene kadar göremiyor olmamız lazım. <laughs> Ama işin ilginç tarafı metrelerce uzaktan o yolu fark ediyoruz orada bir yol olduğunu. Neden mi? Çünkü etrafında dağ gibi çöpler var. Her yer plastik poşet dolu, her yerde çöpler atılmış. Tabii ki de o plastik poşetlerin çoğu da parçalanmış durumda. Hayvanlar için dahil olmuşlar. Ve görür görmez çok büyük bir sorgulama yaşadım yani. Neden hala insanlar doğaya saygı göstermiyorlar? Tamam, çok güzel bir yer kamp yapıyorsun. Çok güzel bir şekilde kendini eğlen ettin. Peki neden çöpünü orada bıraktın? Ve hani bu hemen olmuş birkaç günlük bir şey değil yani. Yıllardan beri çöpler orada duruyorlar. Burada tabii şu da gelebilir. Belediye neden toplamıyor? Yani belediyeye ait bir yer, evet, ya da orman işleri de bakabilir. Ama <laughs> asıl sorumuz bu değil. Asıl soru, biz insanlar neden bu kadar duyarsızız? Neden çevreye zarar veriyoruz? Hele ki ya 10 dakika yakında bir köy var ve köyün ortasında çöp konteynerleri var. Neden o çöpü yanında alıp da 10 dakika boyunca arabanda taşıyıp ki yani nasıl götürdüysen atmıyorsun o çöp konteynerine. Hani yolun kenarına bırakanlar var, bir de ormanın her yerine bırakanlar var. Bu görüntüyü görünce insanlığımdan utanç duydum. Hani bir de şunu da biliyorum. Orada kamp yapan insanlara sorsak, yani çevremizde de çok uzakta değiller. Orayı neden çöplerini bıraktıklarını sorsak eminim ki hepsi ya ben bırakmadım, ben asla bırakmam falan gibi diyecek. Ya da normal sohbet edersek gerçekten de bana katılıp da çok büyük utanç, yani niye insanlar oraya çöp atıyorlar falan diyecekler. Biliyorum bunu. Çünkü kamp yapan alandaki insanlarla konuştuğun zaman böyle cevap veriyorlar. Ama bir bakıyorsunuz gittikleri zaman çöplerini orada bırakmışlar. Çöplerini orada bıraktıkları zaman yüzyıllar boyunca erimeyecek, yok olmayacak o poşetleri bırakıyorlar. Hayvanlara zarar veriyorlar çünkü o poşetler zaten aslında hani sindirilemiyor. Hayvanlar için zararlı ve orada ekosistemi mahvediyoruz. O güzelim doğa aslında kirletiyoruz ve yok oluyor. Yani ben bu durum karşısında gerçekten utanç duydum, şaşırdım ve yani farkındalık yaratmak için ne yapabiliriz diye sorduğumda ilk aklıma gelen bu podcast'i yapmak. En azından dinleyen kişiler karşısında. Hani biliyorum dinleyen kişilerle konuştuğum kadarıyla farkındalıkları yüksek kişilersiniz. Ve yani dolayısıyla sizler bunu çok fazla yapmıyorsunuz ama yapan çok fazla insan var. Çevremize bunu anlatmak, yaygınlaştırmak ve tekrar tekrar üzerine durmak gerekiyor. Hele ki hani çevre duyarlılığı değil de dünyanın şu anda konuştuğu eco shaming kavramına birazdan değineceğim. Eco shaming'e gelmek için bizler ne yapmalıyız? Benim asıl merak ettiğim soru bu. Yani 2020 yılında hala bunları görüyor olmak benim çok fazla canımı sıkıyor ve canımı acıtıyor. Ama sonra diyorum ki coğrafya kaderdir. Gerçekten de öyle. Sonuçta Biliyoruz ki yani birçok ülkede bu şekilde davranılmadığını biliyoruz. Çevre bilincinin çok yüksek olduğunu biliyoruz. İnsanların çevreye saygısını ve o çevreyle iç içe olma halini biliyoruz. Ama nedense bizde bu yok. Peki eco-shaming deyip duruyorum. Eco-shaming nedir? Eskiden eco status yani eko durum olayı çok öndeydi. Kurumlar üretim hatlarında çevreye duyarlı, sürdürülebilir destekleyen ürünler yapıyorlardı. Bu şekilde de bize yani tüketicilere çevreye duyarlı olduklarını gösteriyorlardı. Bu yaklaşık 20 yıldır falan gündemimizde olan kavram. Yani bu konuda örnek vermek gerekirse 3 noktaya bakabiliriz. Mesela Tesla 2008 yılında 100 bin dolar piyasa değeri olan Tesla Roadster'ı hayatımıza soktu. İlk defa o zaman gördük. Ve bu bir eko durumdu, bir örnekti, ilk teşkil ediyordu. Birçok insandan da bunun sürdürülebilir olmadığına dair büyük tepkiler çektiğini hatırlarız. 2016 yılına geldiğimizde Adidas geri dönüştürülmüş okyanustaki plastiklerden ürettiği ayakkabıları bize tanıttı. Ve sadece 50 çift ürettiler. Ve fiyatları gerçekten çok yüksekti. Yani çevreye duyarlısınız ama bir de gerçekten de maddi olarak onu alabilme imkanına sahip olmanız gerekiyordu. Ayrıca yine 2016 yılında New York'ta Momofuku Nishi dünyadaki ilk Impossible Burger yani imkansız burgeri müşterilerine sundu. Ve bu da bir eko durum yani. Örnek teşkil ediyordu ama herkesin ulaşabileceği bir şey değildi. Dolayısıyla aslında eko durum dediğimiz şey bu. Yani çevreye duyarlı olduğunu göstermek için yapılan küçük çalışmalar. Tabii o dönem henüz çevre konusunda bilinçlenmek yavaş yavaş olan bir şeydi. Hani piyasadaki durumu hatırlarsınız. 2000'li yılların başına itibaren çevreci örgütlerin yaptıkları büyük aktivist hareketlerle beraber markalar buna zorlanmaya başladılar. Ama çoğu marka bunu göstermelik olarak yapıyordu. Bir taraftan da markaların iddiası da bunların aslında üretim için çok pahalı olduğu ve bunu satıcıya satarken de pahalıya satması gerektiğiydi. Tabii bu baskılar arttıkça firmalar da kendilerini buna daha çok yöneltmeye başladılar. Ve yavaş yavaş sürdürülebilir olan alternatif ürünler yaygınlaşmaya, uygun fiyatlı olmaya, eski seçeneklerden daha iyi, daha kaliteli ve daha uygun fiyatlı olmaya başladılar. Böyle olunca da eko tüketim dediğimiz yani çevreye duyarlı tüketim alışkanlığı olan kişilerde bu ürünleri tercih etmedikleri zaman bir utanç duymaya başladılar. İşte eco shaming bu. Yani alacağınız bir ürün var. Ürünün alternatiflerine bakıyorsunuz ve çevreye duyarlı olan, çevre dostu olan ürünün tercih etmek yerine diğer ürünü tercih ettiğinizde bir utanç duyuyorsunuz. Yani kısacası şu soru vardı. Aldığımız ürünlerin çevreye duyarlı ve çevre dostu olanları varken, alternatifleri varken neden çevreye zarar veren, dünyamıza zarar veren, doğaya, hayvanlara zarar veren ürünleri tercih edelim? İşte bu sorunun cevabıyla beraber çevreci yaklaşmayan, çevreci ürünleri kullanmayan kişiler de utanç duymaya başladılar. Toplumda o kişileri gerçekten gösterip onlar da bu baskıyı yaratmaya başladı. Dolayısıyla eco shaming kavramı da 2019 yılıyla beraber hayatımıza girdi. Ve 2020 trendlerini bahsettiğim 9. bölümde de bu kavramdan bahsetmiştim. 2020 yılında çok daha fazla etkili olacağını söylemiştim. Gerçekten de öyle gidiyor yani. Covid salgınıyla beraber de olsa yine tüketim dünyasına baktığımızda büyük bir farkındalık kazanıyoruz. Örneğin mesela Biraz önce bahsettiğim o 3 noktada şu anda geldiğimizde Tesla şu an dünyanın en değerli araba markası oldu. En çok satış yapan 3. firma ve gerçekten de ürünleri çok daha uygun fiyatlı olmaya başladı. Ve gerçekten de almanız gereken bir araç olduğunda özellikle Amerika ve Avrupa'dakiler daha çok Tesla'yı tercih ediyorlar. Adidas 2016'dan 3 yıl sonra 50 adet üretmişti o plastiklerden. Bu sefer okyanuslardaki plastikleri alarak ürettikleri ayakkabı sayısı 11 milyon çifti buldu. Ve Impossible Burger'de şu anda Amerika'daki 7000 tane Burger King restoranında var. 7000 yerde var. Dolayısıyla gittiğiniz zaman Burger King'e et tadı olan ama zarar olmayan bir hamburger yiyebiliyorsunuz. Ve bu da aslında tercih etmemeniz konusunda size bir utanç oluşturabilir. Peki bizde eco shaming nasıl? Yani bunu sorarken gülüyorum, kusura bakmayın ama bir acı acı gülüşüm var. Yani kamp alanındaki gördüğüm manzaradan sonra 2020 yılında bizim eco shaming trendini henüz fark etmediğimizi ve bunu yakalamak için bir şey yapmadığımızı düşünmeye başladım. Örneğin düşünün, yani poşetler paralı oldu ve inanılmaz büyük bir infial çıktı. Yani neredeyse hükümete karşı ilk defa tüm halk bir araya gelip ayaklanıyor gibi bir şeye geçtik. Çok şaşırtıcıydı. Yani aslında bu durum içerisindeyken çok büyük bir fırsatı kaçırdığımızı fark ettim. Çünkü tam poşet gibi önemli olan bir şey varsa madem bu kadar halkımızın <laughs> naylon poşeti bu kadar meraklı. Ya aslında bu poşete ücretli olmadan önce çok büyük bir kamu algısı yaratılabilir. Poşetlerin aslında doğada kaybolmadığını, ne kadar zarar verdiğini ve her yıl ne kadar çok bu zarara sebep olduğumuzu etrafımızdaki her yere attığımız çöplerle beraber gösterebilirdik. Burada çok büyük bir fırsatı kaçırdık. Ve insanlar tepki gösterdiler ve şu an alışmışlar ve gerçekten herkes parasını verip poşetini alıyor. Ve tabii ki de biz o poşetleri yine geri dönüştürülebilir olarak kullanmak yerine yine doğaya atıyoruz. Özellikle mesela ülke olarak çatal bıçakları plastik kullanmayı, plastik bardak kullanmayı çok fazla seviyoruz. Çok fazla insan artık yanında suluk taşıyor, yani matarasını taşıyor, kahve için ayrı bardağını taşıyor ve plastik kullanmamaya çalışıyor ama hala azınlıktayız Türkiye içerisinde. Bunun yaygınlaşması çok zor yani çünkü büyük bir plastik bağımlılığı var bizde. Nedenini bilmiyorum ama gerçekten plastiğe karşı büyük bir sempatiyle yaklaşıyoruz. Ve bu da bizim plastikleri kullanıp doğaya atmamıza da engel olmuyor. Aslında onları sanki değerli bir şeymiş gibi paylaşıyoruz. Sanki doğada yetişiyormuş gibi düşünüyoruz. Yani birçok kişi plastiğin neden üretildiğini bilmiyor olabilir. Tabii bir taraftan da pek çok marka Amerika'da, Avrupa'da plastiklerin yasaklanmasıyla beraber, örneğin plastik çatal kaşık, plastik bardak, pipet, poşetler gibi şeyler yasaklanmasıyla beraber bu ürünlerin çoğunu bizim gibi pazarlara, yani Türkiye pazarına göndermeye başladılar. Dolayısıyla biz de aslında bunlarda bolluk var. Ve biz de bunları seve seve kullanıyoruz. Tabii hani biraz önce bahsettiğim örnekte hani farkındalık yaratmak için güzel bir alan dedim. Ama bazen de güzel de olmayabiliyor. Örneğin mesela Kanada 2021 yılı itibariyle plastik poşet, plastik çatal bıçak, plastik bardak ve plastik pipet kullanımını yasaklıyor. Dolayısıyla aslında buna karşı hazırlıklar yapılmaya başlandı ve halk bu konuda bilinçlendirmeye çalışılıyor. Ama Kanada'da yer alan East West Market'te bu konuda bir farkındalık çalışması yaratmak istemişler ve Müşterilerinin poşet kullanımını azaltacak bir kampanya düzenlemek istemişler. Ve kampanyada poşetlerin üzerine kendi markalarını değil şu sloganları yazmayı düşünmüşler. Sil meremi toptan satış, kalın bağırsak bakımı kooperatifi, tuhaf yetişkin video pazarına gibi 3 tane slogan belirliyorlar. Poşetlerin üzerine bunları basıyorlar ve bunları müşterilerin alıp kullanmaktan utanacaklarını düşünüyorlar. Ve böylece de müşterilerin plastik poşeti kullanmasını azaltacaklarını düşünmüşler. Ama tabii bu durum sosyal medyada paylaşılınca birçok kişi tarafından eğlenceli bulunmuş. Ve insanlar aksine almayacakları bile olsa daha fazla poşet talebinde bulunarak bu poşetlere sahip olmak istemişler. Ve aslında yararlı olması düşünülen bir kampanyada tam tersi bir etki yaratmış. Yani coğrafya kader dedim, işte bazen de başka yerlerde bunlar olabiliyor. Eco-shaming'in sosyal medya tarafı var. Sosyal medyada eco-shaming tarafına büyük farkındalık çalışması yürütenler var. Bunu anlatırken aklıma şu geldi. Mesela Salda Gölü Türkiye'nin Maldivleri diye tanıtıldı. Benim çok fazla haberim yoktu. Bir anda sosyal medya arkadaşlarımın paylaşımından görmeye başladım. Birkaç tane kişi gitti, influencer gitti ve bir anda Salda Gölü turizm patlaması yaşadı. Ve bir anda o gölün doğallığını kaybetmeye başladığını gördük. Hani güzelliği, görüntüsü açısından ne yazık ki bir anda korkmaya başladık. Ya Salda Gölü'ne bir şey olursa diye. Bunun benzerini Uzungöl'de yaşıyoruz yani şu anki etrafındaki yapılaşmayla beraber korkutucu bir hale gözüküyor. Benzer yapılaşmanın şu anda Salda Gölü'nde yapılması bekleniyor ve yani gerçekten korkunç bir durum ve bunun engellenmek konusunda ne yazık ki bir şey yapamıyoruz gibi gözüküyor. Çünkü birilerinin aklına konmuş ve yapacaklar gibi gözüküyor. Oysa bu doğa güzelliğini neyse yani orada bir şey diyemiyorum da bu bölümde ama gerçekten de neden doğa güzelliklerimiz zengin bir ülkeyken bu doğa güzelliklerimizi hep betonlaştırıyoruz? Neden betona aşık bir milletiz? Bilmiyorum. Yani gerçekten anlam veremiyorum. Anlam veren de var mıdır? Bunu da çok merak ediyorum. Bunun gibi Salda Gölü örneği gibi doğa yürüyüşleri yapılan çok fazla alan var. Ve dünyada da bu alanları özellikle özen göstermeye çalışan, o doğal güzelliği tutmaya çalışan bir kesim var. Özellikle beğeni almak için, güzel fotoğraf çektirmek için doğa güzelliklerine zarar veren çok fazla insan görüyoruz. Ya da çok güzel bir doğal güzelliği olan bir yere gidip orada mesela çiçeklerin olduğu yer, çiçeklerin üzerine yatanlar var. İşte hatta koruması gereken doğal güzelliklerimize harcıyoruz fotoğraf uğruna ve beğeni uğruna. Ve bunu yapan çok fazla influencer ve çok fazla marka işbirliği de olabiliyor. İşte benzer bir şekilde bu markaların ya da influencerların yarattıkları etkiden dolayı çok fazla insanın çekilmesine ve insanlara zarar vermesine karşı bir platform var mesela. Bu platform Leave No Trace, yani iz bırakma platformu. Bu kişiler hem sosyal medyada bu gittiğimiz yerlerde nasıl şeyler paylaşabileceğimize dair çok güzel farkındalık rehberi hazırlamışlar. Ki bu podcast'in linkinde bunu koydum. Oradan bakabilirsiniz. Ayrıca bunun gibi pek çok kişi de örgütlenerek influencerların ya da markaların ya da işte birkaç kişinin Doğada insanların çok fazla gelip de zarar verebileceği alanlardaki geotag dediğimiz, yani coğrafi konumları etiketlememelerini ya da altına zarar verdiklerini belirterek bunun aslında olmaması gerektiğini anlatan, o şekilde yaklaşarak insanlarla farkındalık oluşturmaya çalışan büyük bir grup da var. Böyle bir oluşuma Türkiye'de rastlamadım. Yani baktım, araştırdım ama Türkiye'de de büyük ihtimalle vardır. Eğer dinleyen sizler biliyorsanız lütfen benimle paylaşın, ben de öğreneyim ve onlardan birisi olarak birlikte farkındalık yaratmak için çalışalım. Çünkü çok büyük bir farkındalık yaratmaya ihtiyacımız var. Eco shaming anlatırken hala bizim eko statüse gelememiş olma ihtimalimiz beni ürkütüyor. Bu konudaki bilinçsizliğimize karşı yapmamız gereken çok fazla şey var. Ama işte nasıl olacak sorusuna da önce kendi çevremizde farkındalık yaratmamız lazım. Çünkü kendi çevremizde de bu farkındalığa sahip olmayan kişiler olabiliyor. Ya da konuşurken farklı olduğunu söyleyen ama davranışlarda kolay kaçan çok fazla kişi var. Çünkü zorlandığımız anlarda her zaman su akar yolu bulur mantığıyla kolay olana kaçıyoruz. Çünkü yeni bir şey öğrenmek, onun üzerine uygulamak, davranışlarımızı dökmek zor. Bunun çok farkındayım. Ama bunu yapmak için bir farkındalık oluşturmamız lazım. Ve farkındalık oluştuğu zaman da onu geri alamıyoruz. Dolayısıyla çevremizdeki kişilerle konuşarak bu farkındalığı yayıp daha da büyük alanlara genişletmeye ihtiyacımız var. Dolayısıyla bu bölümde değinmek istediğim, beraber bir farkındalık yaratmak istediğim konu buydu. Birçok durumu yaşarken bunun global etkilerini hızlı bir şekilde yaşıyoruz. Teknolojik gelişimleri çok hızlı bir şekilde Türkiye'ye getiriyoruz. Ama bence aslında bu tür çevreci yaklaşımları diyeyim ya da bu tür aslında etik yaklaşımları bizim aslında buraya getirmemiz ve hızlı bir şekilde adapte edip çevremizde bu farklılık oluşturmaya ihtiyacımız var. Çünkü gerçekten de çevreye verilen zarar öyle büyük derecede ki etrafımızdaki insanların aslında çevreci bir şey yapmadıkları zaman o utancı duymalarının önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü utanç duyduğumuzda onunla ilgili ne yapacağımızı dair kendi içimizde sorgulamalara gidiyoruz. Ve bir markete gittiğimizde, bir ürün almaya başladığımızda, bir yerde piknik yaptığımızda, kampa gittiğimizde bundan sonrasında yere çöp atarken belki 10 kez, 100 kez düşünmeye ihtiyacımız var. Ve bir süre sonra da artık düşünceyi bırakıp gerçekten de bu konuda çalışmalar yapan, aktivist olan bireylere ihtiyacımız var. Dolayısıyla çevre için hepimizin aktivist olmasına ihtiyaç var. Alışverişimizden tüketime kadar her yerde, gittiğimiz yerlerde de insanlara zarar vereceği ya da verdiği davranışlar karşısında eco-shaming'i hatırlayıp ona göre hareket etmek, bu farkı oluşturmak, karbon ayak izimizi azaltmak, dostu kurumlara destek olup onlarla birlikte hareket etmek ve sürdürülebilir desteklemek çok kıymetli. Dolayısıyla tüketim alışkanlıklarımızı da değiştirebiliriz ve tüketim alışkanlıklarımız değiştiği zaman markalar değişmek zorunda kalıyorlar. Adidas 2016'da 50 ayakkabı üretirken 2019'da 11 milyon çift kadar üretiyor. Dolayısıyla burada yaratılan farkındalık ve baskıyla markalar da kendilerini değiştirmek zorunda kalıyorlar. Ve artık farkındalık kazanmakta ya da gittiğimiz zaman herhangi bir şey tercih hakkındayken sosyoekonomik durum çok fazla fark etmiyor artık. Çünkü fiyatlar neredeyse aynı, erişilebilirlik aynı, her yerde erişebiliyoruz. Her yerde Yaptığımız tercihler arasında kesinlikle çevreye daha duyarlı olan bir şeyin var olduğunu ve ona ulaşabileceğimizi görüyoruz. Dolayısıyla sizleri de eco shaming hareketini arttırmaya ve farkındalık yaratmaya davet ediyorum. Sizler bu konuda neler yapıyorsunuz? Tüketim alışkanlıklarınıza ne kadar dikkatlisiniz? Doğaya yaptığınız gezilerde ne kadar dikkat ediyorsunuz? Gördüğünüz o güzel manzarayı, anı bizden sonraki insanlar da yaşasınlar diye hangi katkılarda bulunuyorsunuz? Bu ve diğer bölüm içerisinde oluşan sorularınızı Instagram'da ve Twitter'da Küpeli Çağrı ve Podfreshko hesaplarını etiketleyerek yorumlar yapabilirsiniz. Ve hep beraber üzerine konuşalım. Ve tabii ki şunu hatırlatmak istiyorum. Bölümlerin daha fazla kişiye ulaşması, daha fazla birlikte olmaya, kişisel öğrenme ağımı ve sizlerle beraber olan kişisel öğrenme ağımızı daha çok geliştirmek için çevrenizdeki insanlarla paylaşmaya ve bana destek olmanıza ihtiyacım var. Yani unutmadan, yani destek dediğimde de herhangi bir ücret falan da yok. <laughs> Sadece paylaşıyor olacaksınız, beğeni yapabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Ve hep beraber üzerine konuşabiliriz, sohbetler edebiliriz. Bölümde yararlandığım kaynaklar yine açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya dediğim gibi Fatoş'la olan yeni serimizde sizlerle görüşüyor olacağız. Çok heyecanlıyım. O yüzden umarım sizin de hoşunuza giden bir seri olur. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.